Burada burada burada.
Nazır abi işaret attığın yeri görmüyorum ha.
Allah aldım onu. Kompen var bunda.
Bir.
Bunda kompen var. Bunda kompen var.
Nazır abi git kompansatörü al abi. Ben de gideyim şu arabamızı alayım da geleyim. Allah razı olsun.
Yok gelen yok.
Elimizdeki arabayı kaçırdı bize.
Baba aracımızın neyi var? Benim mazotu yok mu aracımızın? Yani.
Yani adamları, <laughs> loot'u.
Hı.
Sen niye sıktın, ben onu anlamadım yani.
Baba siz her zaman sıkıyorsunuz. Dönsün diye araç. Hey hey.
Baba biz öyle sıkmıyor ki.
Lan öyle araç mı döner? Öyle araç mı döner Hasan ya?
Sen hiç botun sıkmasını görmedin mi?
Kurbanım sana.
Sen hiç...
Adamlar orada bak.
Nerede?
Nerede?
Yok tamam. Adam değilmiş.
<laughs> Allah valla bunlar tam tıklanmalıklar.
<laughs> Ya Hasan. Hasan sana yemin ediyorum. Sen var ya. Sen var ya.
Köprüye git. <laughs>
Yemin ederim var ya bizi bilmiyorum ya. İyi ki geldin klanımıza ya. Ciddi söylüyorum bak. İyi ki seni tanıdım. Oyunun neşe kaynağısın.
Ama bunu ünlü etmen lazım. Şu arabaya bakma, araba var mı? Adamlar burada değil. Ben Allah Allah bakayım sağa sola.
Adam gördüm bak. Adam gördüm bak. Bu sefer doğru bak. Bu sefer doğru bak. Bu sefer doğru.
Nerede?
Ha orada bak attım.
İnanmayayım ben ham.
Ya doğru bu sefer doğru.
Lan!
Adam önümüzde.
Daha var ha bence.
Adam üstümde. Lan bomba attı.
Bomba attı. O mu attı?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Gel gel beni kaldırırsan sen gel. Ya da basmayayım.
O zaman baygın. Yo bitti.
Geliyorum abi.
Tamam bitti bitti.
Vuruluyorum. Vuruluyorum.
Hayır Allah iyiliğini ver ya.
Ben inanmadım valla, ben basiteciydim.
Kompansatör isteyen varsa burada kompansatör var. Ya bir şey olmaz.
Ha 6x var la alıyorum ben hemen.
Ver Hasan sen ver Hasan.
Baba 6x'imi almazsanız sevinirim.
M4 var mı ya?
Ben almam baba, al 6x'ini kullan. Hatta <laughs> 6x isteyen başka birisi varsa ben vereyim.
Ver ver. Bir dakika, kim istemiyor?
Gel abi ben sana vereyim.
Gel. Ali abi neredesin?
Ha buradayım. Ha buradayım.
Ha, gel abi. Gel abi şu köşede 6x al. Ha, attım buraya bal kullan. 4 olduğu için sorun değil.
Bunlar ne?
5 tane altınız varsa alırım. 80 tane var da gerek yok ya. Tamam neyse.
Ben veririm abi. Ben veririm abi gel. Gel abi.
Abi bunun da benzin az ya.
Yürü abi.
Bizimki mi daha çok, bu mu daha çok?
556 mı abi?
Yürü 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 gidelim ya.
Abi neredesin?
O daha çok.
Bu sefer doğru. Adamları gördüm bu sefer baba. Demek ki ben oradan ta oradakini görmüşüm de benim haberim yokmuş.
Allah Allah.
<laughs>
Hasan tam tıklanmalıksın lan.
He?
Tam tıklanmalıksın dedim.
Bu evde
Baba neydim ben?
Hasan.
adam var mıdır acaba ya? Kapılar açık.
Kapılar açtık.
Drop var.
Ya yürü drop'a gidelim gel.
Benzin yok, benzin. Aa ben buldum benzin.
He.
Drop adam.
Aa burada M4 var. Lan
Alırım.
Oo bak.
çantada yer yok diyor.
Alırım, alırım.
Tamam lan.
6x.
Şu 556, şu 556'ları alın buradan. Ben şu arabaya benzini basayım.
Alim alim.
Siz lootunuzu yapın. Drop'a gidelim ondan sonra.
6x attım, 3x attım.
6'yı niye attın Ali abi?
Fazla ya, bir tane fazla var burada.
Alan yoksa ver abi, ver nerede?
Orada attığın yerde. Orada attığın yerde.
6 nerede Hasan?
6'yı atayım al abi. Al, attım.
Adam çift altı kullanıyor la yorum Hasan sen var ya.
Yok yok attım attım. Birini kara takacaktım baba neydim ya?
Bir adam bu. Hasan, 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 Nazir, sessiz Ali gel.
Ya, he.
Ali bak şurada adam var.
Düşman görüldü.
Kamyon içinde adam var. Bak Ali sıkma. Sıkma. Ali sıkmayın, göstermeyin.
Bir gel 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 gel. Gel Nazir abi, Nazir abi gel gel.
Ali göstermeyin.
Yürü yürü.
Onu bombalayacağım.
Ali...
Kamyonun yanına geçin hepiniz.
Ay yapmayın, yapmayın, yapmayın abi yapmayın.
<laughs> Aa!
Vurmayın, vurmayın.
Tamam öldürme.
Abi niye?
Öldürme. Arkadaşı nerede bunun? La sen bunu nerede gördün Ali abi?
<laughs>
Kımıldadı, kımıldadı. Abi vurmayın değil mi? Siz vuruyorsunuz ya.
Abi bizi hayır, hayır adam sıktı abi. Şş, hello hello. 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 Where are your friend?
Yes, yes.
Where are you from? Where is
Pakistan, Pakistan'mış.
Pakistan, Pakistan.
your friend? Where is your friend? Say friend, say friend no kill. Say friend no kill.
Ya? Aha lan.
Okay? Okay. Say friend come and no kill. We are going. Gel abi gel. Ali abi gel. Ali abi köşeye gel. Ali abi. Ali abi. Ali abi gösterme gel gel köşeye gel. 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 Şimdi arkadaşı gelirse hepiniz çıkın cumburlop yapın.
Ya oğlum nasıl adamlar.
Baba göstermeyin, uzaktan bakıcılık, uzaktan.
Sıkmayacak da.
Uzaktan bakıcıdınız.
Arkadaşı yok. Aa evde evde. Aa geli. Aa geli.
Aa geldi mi?
Aa orospu çocuğu. Yallah lo. Orospu çocuğuna bak lan. Aa iki tane kar 98 var. La alsam mı la birine?
He.
La ver ya. Valla kullanmayacaktım ama. Şurada
Var mı ya? Ver abi
bir
Gel burada 5 tane
gel vereyim
8x
var.
abi. Gel abim ver. Gel abi vereyim.
8x sen mi aldın? Tamam.
Veriyorum dur abi. Hı.
Alayım o zaman boştaysa.
Tamam gel oyna.
I got supplies. I got supplies.
Gel ise
Aa, arabaya gideyim ben abi.
SLR alayım mı? Karı seven varsa SLR alırım.
Aa drop attı.
Yürü gidelim.
Önümüze.
Yürü gidelim.
Ya gelin gidelim ya. Hiçbir şey anlamadım ya. Dayı nasıl adamsınız lan oğlum, sıkma.
Adam sıktı abi, adam sıktı.
Üzerine gittiniz üzerine. Ben buradan bakın dedim. Baba buradan bakın.
Ya ama arkadaşı da evin içine girmiş ha.
Ben videoya çekiciydim. Hey tamam.
Nazir abi de. Nazir abi de kayıtta da. Lan arkadaş.
Ya bir baktım kımıldanıyor orada. Sağda araba var burada. Sağda araba var.
Düşman görüldü.
Eve oynuyorum, evdeler zaten. Oynuyorum, evdeler zaten.
Evet.
Burada.
Bir dakika.
Arabadan atladım siz ineceksiniz diye arkadaşlar. Sizin ne yapacağınız belli olmuyor ya.
Bir bomba attım, sıkın. Adam çatıda, çatıda dur. Adam çatıda. Adam çatıda arkadaş.
Çatıdaki öldü mü?
Ben öldürdüm onu.
Öldü öldü.
Ben de çatıya çıkmıştım.
Aa kastı.
Marked a location. Marked a location. Watch out.
Diğer drop da orada.
Gelen yok mu drop'a? <laughs>
Nazir abi avuk istiyorsan gel.